Kızılcık Şerbeti'nde Kıvılcım birkaç bölüm içinde Cemal'in gerçek yüzünü görmeye başlayacak. Dizinin senaryosunda çok büyük iyileştirmeler yaşandı ve bundan sonraki bölümlerdeki olayları izlerken tüm izleyiciler çok şaşıracak. Tüm detaylardan bahsedeceğiz fakat başlamadan önce Kızılcık Şerbeti dizisini severek izleyenler ve dizide heyecanın artmasını isteyenler mutlaka videomuzu beğenin ve kanala abone olun, bakalım kaç kişi aynı fikirdeyiz. Öncelikle Kıvılcım ve Cemal konusundan başlamak istiyoruz. Ömer'le boşandıktan sonraki süreçte Kıvılcım'ın yanında olan Cemal'in ekstra ilgili tavırlarını garipsemeyen Kıvılcım, artık bu bölümle birlikte bazı şeylerden şüphelenmeye başlayacak. Gittiği her yerde Cemal'i gördükten sonra telefonunun takip edildiğini düşünecek olan Kıvılcım bu süreçte kendisini biraz geri çekecek. Cansu ile Ömer'in tekrardan sevgili olduklarını öğrenen Kıvılcım yüksek ihtimalle bu haberin üzerine Cemal'le birlikte olacak diye tahmin ediyoruz. Fakat bu süreçte Cemal'in takıntılı yüzü ortaya çıkacak ve Kıvılcım'a zarar verecek boyuta gelince Kıvılcım kendisini kurtarmaya çalışacak. Diğer tarafta da Cansu'nun Fatih'le yaşadığı ilişki ortaya çıkınca Ömer ve Cansu ilişkisi de kötü bir şekilde bitecek. Yani günün sonunda Kıvılcım ve Ömer boşandıkları için pişman olacaklar ve tekrar birlikte olmaya çalışacaklar diye tahmin ediyoruz. Ama tabii ki bunun için epey bir zaman var. Yani bu bahsettiğimiz olası senaryo yüksek ihtimalle sezon finaline yakın zamanda gerçekleşecek. Sizin gelecek bölümler hakkındaki tahminlerinizi de mutlaka bekliyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.